Hepinize merhaba arkadaşlar, Kral Ahmet kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Evet arkadaşlar, güzel birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık Roblox'a giriş yapıyoruz. Bakın, Roblox kasıyor diye, böyle donup donup duruyor diye ben telefondan birkaç uygulama sildim. Yani işime yarayacak diye düşünüyorum ama yarayabilir. Bir deneyelim, olmazsa yani birkaç uygulama silerim. Yarın çekerim videosunu. Olursa da yani videoya devam edebiliriz. Ve şimdi kendimi sorguluyorum. Acaba Roblox'ta bugün ne yapacağız? Arkadaşlar, bugün Hide, Hide versus Seek oynayacağız arkadaşlar. Hide versus Seek oynayacağız. Yani saklambaç diye bir oyun. Şu oyun arkadaşlar, böyle bir oyun var. Yani isterseniz Hide and Seek'i de, yani Hide and Hide and Seek'i de şey yapabilirim. E, çekebilirim. Ama böyle deyince de küfür oluyor arkadaşlar. Lütfen küfür olarak anlamayın. Bu oyun adı. Yani saklambaç desem daha doğru olacak. Ben de farkındayım ama. Evet arkadaşlar, bakalım telefonumuz iyi çalışıyor mu? Böyle bir girişle başlıyoruz. Evet, böyle bir girişimiz var. Yani beş on dakika sürüyor ama. Evet, hala, hala donmalar var. Hala don, donmalar var. Farkındayım o yüzden. Yani, yani hala kas, kasmalar var. Böyle bir hal var. Umarım videoyu izlersiniz arkadaşlar. O kadar emek veriyorum videolarıma. Oba. Arkadaşlar aslında ben iPhone'a çekebilirdim videoyu. Çünkü o hiç kasmıyor ve e, hiç şey yapmıyor. E, donmuyor. Aslında ondan da çekebilirim videoyu ama ablamın telefonu olduğu için çekemiyorum. Ama umarım, yani şu anda bakıyorum ki hala kasmalar var. Yine birkaç da yine birkaç tane video silmek lazım.
Yani görüşü, görüyorsunuz arkadaşlar, kasanı kasarak iniyoruz. Ha, düzeldi galiba. Evet, az çok düzeldi. Şu an te, şu an telefonu gördüğüm gibi az çok düzeldi arkadaşlar. Tabii siz de görüyorsunuz şu an telefonu. Yani ilginç. Ama video başlığımız bu değil. Roblox'ta Hide and Seek oynadım arkadaşlar. Yani saklambaç oynadım. Ben saklambaç oynadım yazacağım. Böyle ya, böyle deyince sanki küfür oluşuyor gibi. Evet, az çok düzeldi arkadaşlar. Şu anda videomu şu anda videonun amacı telefon taramak oldu yani. Telefon donup don, don, donup donmadığını kontrol etmeye oldu video şu anda. Ben buraya girsem anlar mı lan? Bu beni görüyor mu acaba? Yani onu sorgulayayım ilk önce kendimi. Sonra şey. Buradayım. Buraya gelirim la acaba. Allah. Telefonu kapatıyordum. Ay, videoyu kapatıyordum az daha. Ne oldu lan? La ebe görünmez oldu ha. Arkadaşlar bu telefon durumu hep benim yüzümden. Çünkü e, hep oyun yüklüyorum yüklüyorum telefonla böyle yani donup donup bitiyor, donup bitiyor. Hep benim yüzümden. Bir daha bu telefonu oyun oyun yüklemeyeceğim. Yükleyeceksem şey yüklerim. Ablamın telefonunu yüklerim. iPhone'a yani. Artık bu telefona oyun oyun girmeyecek. Zaten ben sabahleyin anneme söyledim bu oyuna hiçbir şey, ay bu telefona hiçbir şey yükleme diye. Annem de inşallah anlar ve sözümü dinler. Yoksa aa yakalandık la.
Oğlum bu oyun P U B G mi lan? Bu oyun P U B G mi lan? Şey, drop gibi bir şey vardı orada. Tren rayları, aha bak bir dakika geliyor. Aa, gitti ya, oyun bitti. Bu arada arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Şu çimenlerin arasına girince bakın. Gördünüz mü? Bir dakika. Yapraklar böyle uçuşuyor. Bakın mesela. Şunlar daha iyi gözükür. Bak bunların arasına gireyim. Bunlar daha iyi gözükür. Şu anda yapraklar bende bile gözükmüyor arkadaşlar. O derece. Ne haber karşı? Arkadaşlar dua edin de ebe ben olayım ya. Hepsini yakalamak benim hayalim de. O tren rayları gelmesin ya. Orası çok kötü. Oraya mı geldiler? Şu anda uzak olduğu için hiçbir şey anlaşılmıyor. Hadi lan. Ah be abi ya. Bunu yapılır mı abi? Şu an şarj kablosu var. Lan ne öyle yakaladın beni? Bunun dakikası ne ara bitti arkadaşlar? Çıktığımda ilk çıkması da iki saniye sürmedi ama ay saklanmam da iki saniye sürmedi. Neyse diğerlerini de bulur inşallah beni bulduğuna göre. Bak mesela bu adamın yeri çok kolay. Ben iki saniyede bulurdum yemin ediyorum. Tabii şimdi boşuna, şimdi boşuna da yemin etmeyelim. Eğer ebe olursak bulamayız. Allah bizi çarpar. Boşuna yemin etmeyelim arkadaşlar. Ne dedim? Bu adam da bulunacak demedim mi ben? Demedim ama demiş gibi yapıyorum. Onu mu? Aa, yok onu yakalayamadı galiba. O muydu la ebe? Aa, aa bu silah var ya benim canımı sıktı arkadaşlar. Vallahi bu silah benim canımı çok sıktı.
Şu an ben o... Dur bir dakika. Ay yanlış yere girdik. Bir dakika çık şuradan. Şu anda ben bu adamın nerede olduğunu biliyorum. Şu anda ben o adamın nerede olduğunu biliyorum ama size yerini söylemeyeceğim. Siz gördünüz zaten. İnanamıyorum ya. İlk oyundan yenilme mi olur arkadaşlar? Aa ne güzel kumdan kale olmuş bu. Bazı insanlar böyle yapıyor. Yani kumu şeyin içine dolduruyor arkadaşlar. Yani kovanın içine, bir kovanın içine. Bunu at gitsin. Size demedim arkadaşlar. Bir mesaj geldi ona dedim. Şey kovanın içine dolduruyor, dolduruyorlar kumları. Böyle e, şey ters çeviriyorlar. Böyle tak tak vuruyorlar. Sonra e, çıkartıyorlar. Al sana kumdan kale. Ama bu şahane olmuş. Şu anda buna bakıyorum, bu şahane olmuş. Yani minare gibi olmuş.
Three, two,
One, go. Akyeti mi? Oğlum ne biçim isim lan bu? Akyeti diye bir isim mi var? Kardeşim hemen başlama. Tabii ben zıplarsam başlayayım. Allah. Yakalandım kesin. Kaç, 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 kaç. Bu ebe beni bulursa var ya. Kaç kaç lan. Ebe şu anda benim mi peş? Abi üç oldu bu ya. Bu har bu yakalanmam üç oldu ya. Of. Harbi sıkıldım arkadaşlar ya. Telefonda bir sorun yok ama benim oynamamda bir sorun var.
Bu arada ben e, bir şey değil, bir şey derken vi- video değil şeye bakıyorum. Ev, odaya bakıyorum yani. Şu anda şeylerin odasındayım. Annemlerin odasındayım. Yani ben bütün videolarımı burada çekiyorum ki annemler e, başka ailelerimin sesi çıkmasın diye. Tabii şimdi ben burada video çekiyorum diye. Yani arkadaşlar e, benim video yerim bun, burası bundan sonra. Ay ne güzel olmuş ya. Bunu bakı bunu bakınca bir şey bunu bakınca biraz şey oluyorum. Yani küçük küçük insanları düşünüyorum. Küçükken böyle şey olur. Çok eğlenceli olurdu. Bu ne lan? Arkadaşlar bundan sonra benim yerim annemlerin odası. Ya çünkü, çünkü çok güzel arkadaşlar. Yani yatakta video çekerken çok rahat oluyor. Vallahi. İnsanın böyle yatağı olabilir mi? Tabii olabilir arkadaşlar. Baza bu. One. Oh yeah. Hadi oğlum. Hadi oğlum ya. Yaptı beni bu. Ebe yaptı beni. Bunların şeyini göstereyim. Gününü göstereyim. Yapmadın değil mi lan? Yazık sana. Bir dakika. Hadi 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 bir adım daha. Bir <laughs> Ağlayacağım ya. Ebe olmayınca yeniliyorum. Anında geliyor. Bu tarafa mı geliyor lan o? Lan! Bana yakın oğlum kaç. Bu sefer ebelenmeyeceğim. Bu sefer... Hadi oğlum ya. Hadi Allah. Gördüm beni gördüm. Havuza düşmüş la bu.
Gel lan buraya, nerede o? Oğlum bu harbi havuzdan, havuzdan çıkamıyor. Geldi. Geldiği gibi sıkacağım lan. Nerede o? Klozetin şey yok. Lan ne oluyor? Gelme lan. Geliyor mu lan bu? Nerede lan o? Kimde gönlü görsün beni ebelemek neymiş? Bir dakika. Neredesin lan? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz ebe avı. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün ebe, ebeleri avlayacağız. Avlıyoruz ya. <laughs> Lan! Oğlum ya. Bu videonun başlığı saklambaç, Roblox'ta saklambaç oynadım ve hep yakalandım. Belli arkadaşlar, baksanıza yani. Şu an bu yakalanmam dört oldu. Efendim. Beni bilen kişi nerede? Korkudan oyundan çıkmışlar. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ya. İki saniye annemden konuştum da geldim şimdi.
Ben kaçamıyorum ya. Hiç arkama bakmayacağım. <gasps> Kaç Ahmet, kaç Ahmet, kaç Ahmet, kaç Ahmet. Aha anda kaçırdı beni. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ebe bana yaklaştı ama beni yakalayamadı. Bana doğru mu geliyor lan? Anam! Ebelenmedim. Bak şimdi geri döndüm. beş saat peşimde koşar şimdi. Oyun bitene kadar kovalatacağım kendimi. Ay iyi ki bu telefon düzelmiş yani, eğlenceli oldu. Yoksa beş saat kaçardım ben buradan. Kim? <laughs> Ebe görünmüyor, çek. Çok eğlenceli oldu ya. Oh be, yakalayamadı beni sonunda. Kim? Nerede lan o ebe? Hmm. Şimdi fare, şimdi kedi fareyi yakalayamadı, fare kediyi yakaladı. Yani o anlamda demek istemedim arkadaşlar. Yani fare kediyi yakaladı derken yani fare kaçar veya kedi kovalar fare kaçar ya, o anlamda. Yani ben kaçtım ama o beni yakalayamadı, o yüzden. Tabi bari fareler hırs hı, şeydir. E, çok hızlıdır. Yani kovalarsın. Yani iki saniye. Orada mıydı lan? Ha. Oğlum acaba içeri girsem mi lan? Yok girmeyeyim işte, arkamdan gelir.
Oba, oyun bitiyor mu? Bitmiyor la oyun. O mu ev acaba? O bacon mı evi? Bence o bacon evi. <laughs> Boş ne? Oo, ben çok eğlendim arkadaşlar. Yani dört kere dört kere ebelensem bile heyecanımı kaybetmedim. Dur, o bacon'la biraz dalga geçeyim. Nerede o? Ne oldu lan? Ne yakalayamadın mı? He? Ne oldu? E, e? He, ne oldu? Hepsi burada. Hepsi burada.
Three, two, one.
Neyse çok dalga, neyse çok gülmek çok ağlatırmış. Bir, bir diziden. Hadi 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 hadi. Pink Pink bir iki üç bat mı? Oğlum bu ne biçim isim lan? Kadın alfa kadın al şey kız alfabeyi unutmuş. Oynayan kişi alfabeyi unutmuş galiba. Şimdi telefon düzeldi diye çok da havalara girdim ama ya bu kadar da olmaz. Ha, şimdi beni bulamaz. Bir dakika. Ebe izleyeceğim arkadaşlar. Bekle geliyor, bekleyin geliyorum arkadaşlar. Efendim anne? Video var, video çekiyorum.
Ne kadar sürecek? Söyle de o kadar bekleyeyim bari.
E tamam. beş saat sürer.
Ne? Bir dakika bana bak bana bak.
Hı.
Beş saatte mi ne oluyor biliyor musun?
Hı.
Sabah bir daha ancak gider.
Arkadaşlar geldim, annemden konuştum biraz yine.
Neyse arkadaşlar, son üç son üç tur oynayıp videoyu yani videodan ayrılıyoruz. Evet, son üç tur oynayıp hatta son iki olsun arkadaşlar. Belki de annem beni ders için çağırıyordur. Şimdi derslerimi de aksatmayayım. Son iki tur olsun. Benim karakter neden böyle koşuyor ya? Bir adım atıyor, sorduruyor. Aa bir dakika arkadaşlar, bakın. Ben böyle bir şey fark ettim. Böyle basılı tuttuğunuz zaman yürüyebiliyorsunuz. Bir dakika. Krallar geldi. Herkes yolu çekilsin. Krallar gelmedi, şaka yaptım. Şaka yaptım. Hadi ya, ne olur ya, ne olur ya. Kendimi yırtasım geliyor şu harita gelince ya. Tabii ilk defa mı geldi hiç de bilmiyorum. Yine bu. Yine bu. Yine, yine bu adam. Hadi herkes kaçsın kaçsın kaçsın. Onu ancak bulabildi. Beni bulamaz. Şu arabaların birini binip de kaçsam mı? Şaka yapıyorum arkadaşlar, böyle bir şey yapamam. Çünkü binilmiyor arkadaşlar. Yani binilseydi biner. Oldu lan. Son bir tur olsun. Son bir tur olsun arkadaşlar. Annem beni galiba ders için çağırıyor. Evet arkadaşlar, son turumuzu oynayıp videoyu bitiriyoruz. Şimdi derslerimi de aksatmayayım, yoksa annem video çekmeme asla izin vermez. Çünkü video için gitmediğimin farkındayım ama derslerimi de aksatmamam. Dersi, derslerimi de aksatmam yani.
Arkadaşlar bak, düşünsenize arkadaşınız böyle size doğru koşuyor, siz de böyle koşup koşup hop zangırt diye koşuyorsunuz, sonra arkadaşınız hala böyle koşmaya devam ediyor. Ve ebeleniyor. Ben hala ayaktayım. Çünkü Türk çocuğu düşmez. Türk çocuğu düşmez dedim arkadaşlar. Bu perdenin arkası neden saklandı? Şimdi onun farkını bulamadım ben. Bu perdenin arkası neden saklandı ve neden yani boşuna debeleniyor? Ne her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer daha çok böyle Roblox videoları istiyorsanız kanala like atmayı, kanala like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı ve bildirimleri açmayı, yorum yazmayı sakın ve sakın unutmayın. Önce hatta daha önemlisi bildirimler arkadaşlar. Çünkü em, tekrar ve son kez söylüyorum. O bildirimlere bastığınız zaman benim attığım videolardan anında haberdar olup hatta anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Neyse, görüşmek dileğiyle. Dediklerimi unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.